Arkadaşlar, bugün sizlerle EFOOTBALL oynuyorum. Ben EFOOTBALL Ateşi. Bugün böyle bir e, içerik yapacağım arkadaşlar. E, bu içerik başka birinin ama e, bir maçı kaybedersem en iyi oyuncumu siliyorum arkadaşlar. E, bu kadar yani. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar e, burada en iyi oyuncum galiba burada Lionel Messi yüz ikilik arkadaşlar. Şöyle oyuncu ayrıntıları arkadaşlar. Burada genel derecesi yüz iki, ofansif farkındalığı seksen sekiz, top kontrolü doksan altı, top sürmesi doksan beş, sıkı top tutma doksan yedisi, alçaktan pası gene idare eder seksen altı, yüksekten pası çok kötü gerçekten arkadaşlar. Bitiricilik de yani idare eder o da, kafada acayip kötü zaten, kısa boylu zaten arkadaşlar. Burada duran, dora, duran top kullanma seksen dokuz, yani kornerlerden falan atma. Falsosu acayip iyi arkadaşlar, doksan. Defansif, yani defansif farkındalığı çok kötü, acayip kötü. Zaten niye bir santraforlu ya da bir se, e, sol kanatın e, defansı iyi olsun. Bu kadar arkadaşlar. Yani en iyi E, oyuncum Messi. Leo Messi. Eğer e, girdiğim maçı kaybedersem Lionel Messi arkadaşlar, bakın. Burada kilidi aç diyorum. Ve bu şimdi arkadaşlar arkadan garip sesler gelebilir, kusura bakmayın. E, o sesleri almamaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi işte en iyi oyuncum Messi. Bakın buradan kilidi açtım Messi'nin zaten. Evet, bildirimler geliyor gene. Neyse. Ee, burada arkadaşlar şuradan galiba. Hayır arkadaşlar, bir dakika. Bakın arkadaşlar, bu oyuncular kısmından Messi'yi buluyorum. Messi, Messi, Messi. Bakın buradan Messi. Eğer bir o maçı yani bir maçı kaybedersem burada serbest bıraktığım an, bu serbest bırak tuşuna bastığım an Messi siliniyor arkadaşlar. O zaman hadi maçımıza geçelim. Hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine P V P oynayacağım artık. İnşallah gerçek bir oyuncu gelir. Bu öyle arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, burada sıralamada yok <laughs> tabii ki de, o kadar da yani güçlü değiliz. Bakın. Burada adam birinci klasmanda çok iyi arkadaşlar. Neyse, maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Burada böyle Manchester United gelmiş. Gene galiba bot geldi. Ama artık şansım bu arkadaşlar. İşte bu takımı yenersem, yani bu, bu takımdan kaybedersem ee, Messi'yi siliyorum.
Evet arkadaşlar kadro e, ka, evet arkadaşlar kadrom gene böyle yani eskisi gibi. Hiç değişmedi kadrom. Yamal burada oynuyor. Yamal'ı biraz ileri atabilirim. Şöyle Yamal biraz ileride oynasın. Tamam, Lamine Yamal da biraz ileride oynadı. Yani santrafor'da Muhtar Dahari ve ve bu videomuzun konusu olan Lionel Messi arkadaşlar. Neyse maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar şu an maça e, giriş yapacağız.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Barcelona against Manchester United.
E, biraz sesi kısayım arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar bu kadar yeterli. Evet maça başladık arkadaşlar. Şimdi Dahari. Dahari verdi pasını Nico Williams. Nico Williams. Nico Williams verdi Lamine Yamal'a. Lamine Yamal da geçmedi. Evet. Son Heung-min alamadı. E, topu aldım arkadaşlar ama tekrar kaptırdım. Kere aldım. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal verdi şimdi Lionel Messi. Lionel Messi attı pasını. Dahari vur artık. Dahari. Dahari. Dahari ne yapıyor? Dahari. Dahari. Ne yaptı bu Dahari? Evet şimdi Pedri. Pedri verdi pasını Lionel Messi. Messi, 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 Messi. Messi. Kendimi sildirmem diyor. Ben gitmeyeceğim bu takımdan diyor. Lionel Leo Ankaralı Messi. Lionel Messi arkadaşlar. Leo Messi silmeyeceğim. Silmeyeceğim bu Messi'yi. Çünkü gerçekten arkadaşlar takımın yarısı belki de Messi sayesinde güçlü oluyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada tekrar bir gol attım. Ee, bir, bir durdurdum videoyu ama e, bir değişiklik yapacağım diye arkadaşlar direkt gol attık. Dahari. Dahari gol attı arkadaşlar Dahari. Ee, bu arada arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa ne olur özür dilerim bu sesler yüzünden. Bu arada arkadaşlar bugünün ikinci videosunu atıyorum. Çok emek veriyorum bunun. Bu videonun kapak resmini ayarla iki saat. Bu videonun editlemesi zaten bir ayrı dert. Bu video güzel mi? Like alacak mı? Abone alacak mıyız? Ayrı dert. Burada arkadaşlar e, YouTube'da ikinci videom bu. Yani ilk videomu bir iki üç saat önce atmıştım. Bu kanala gene de destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Küçük kanallara destek olun ne olur. E, tek hayalim YouTube'da ünlü olmak arkadaşlar. Beni böyle sokakta gördüğünüzde fotoğraf çekilebilir miyiz demeniz. Gerçekten hayalim bu arkadaşlar.
Ne olur beni ünlü edin. Burada şimdi Zielinski, Zielinski. üç oldu, üç. üç oldu. üç. Zielinski. Bu arada arkadaşlar hepsini e-futbol videoları atıyorum diye de başka videolarda atmayacağım diye bir şey yok. Eğer yorumlara yazarsanız. Ee, yorumlara yazarsanız işte bu oyunu oyna falan, bu oyun, o oyunu da oynarım yani, değişik oyunlarda oynarım isterseniz. Evet arkadaşlar, Lamine Yamal burada çok güzel orta açtı. Çok oğlum var ya, Messi kafa vurmuş, kaleci çok güzel kurtarmış, o da Zielinski yapıştırmış. Yani bu kadar güzel gol. Evet arkadaşlar, tekrardan atağa gidiyoruz. Şimdi orada Lionel Messi, düzeltiyorum, Zielinski. Zielinski. Zielinski ne yapıyorsun Zielinski? Zielinski! Zielinski! Attı golünü, attı. Zielinski ne yapıyorsun? Çok güzel gol arkadaşlar. Ee, güzel, çok güzel falso attı. Çok güzel. Acayip güzel falso attı. Pozisyon tekrarını izliyoruz. Bakın bu falsoya bakın. Evet arkadaşlar, geçelim. Burada arkadaşlar şimdi bu videoyu izleyeceksiniz. Yani benim attığım videoları izleyeceksiniz ve e, sıkılacaksınız biliyorum. Ben de değişik değişik içerikler bulmaya çalışıyorum. Yani e, aslında bildiğiniz bir içerik de üretmeye hiç istemiyorum aslında. Kendi bir içerik üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. E, şimdilik idare edin arkadaşlar. İçerik bulmaya çalışacağım. Elimden geleni yapıyorum. Burada Kerkez. Çok kötü şuttu burada. Hiç falso almadı. Ben falso şutu vurdum aslında. Hiç falso almadı. Bu arada arkadaşlar hastayım. Ee, okulda hastalık yaptım. Mikrop falan kaptım. Burnum tıkalık. Özür dilerim. Sesim garip gelebilir. Bu arada arkadaşlar arkadan sesler de gelebilir. Tekrardan söylüyorum. Arkadan sesler gelebilir. Ee, kardeşlerim bağırıyor. Artık nasıl yapacağım? Bağırmayın diyorum. Bağırıyorlar yani. Yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan atağa çıkıyoruz. Hakem artı üç verdi. Güzel pas. Lionel Messi, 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 Messi. Oha. Kafa. Uy. Uy. Dahari. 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 Oğlum hiç gol olacak zannetmiyordum. Nasıl vurdu oradan kafayı? Arkadaşlar pozisyonu izleyelim.
Pozisyonu izleyelim. Arkadaşlar pozisyonu tekrardan izleyemedik, yanlışlıkla geçtim. İlk yarı arkadaşlar şaşırtıcı bir şekilde beş sıfır öndeyiz. Ee, istatistik, istatistiklerimize bakalım. Topa sahip olma bizde arkadaşlar. Şutlarda dokuz tane şut çekmişiz. Karşı takım sıfır şut çekmiş. Kaleyi bulan şut bizde sekiz. Rakip takımda sıfır. Fauller ikimizde de sıfır. Offside'da yok arkadaşlar ilk yarıda. Köşe vuruşları da yok ilk yarıda. Serbest vuruş da yok ilk yarıda. Biz yirmi üç, yani bizim takım yirmi üç pas yapmış. Karşı takım ise on dört pas yapmış. Bizim paslarımız e, başarılı yani arkadaşlar yirmi iki. Yani yirmi üç pas atmışız. yirmi ikisi zaten başarılı pas. Rakip takım da on iki pas atmış. Ortalar biz iki tane orta atmışız. Rakip takım sıfır. Top kesme arkadaşlar. Rakip takım önde bu sefer bir sıfır. Top çalmalar biz öndeyiz arkadaşlar. Kurtarışlar rakip takım önde. iki kurtarış yapmış rakip takım. Arkadaşlar şu an gerçekten ee, acayip üzgünüm. Çünkü ben az önce çektiğim videoyu yanlışlıkla videoyu sonlandırdım. Kapattım videoyu yani işte bu videonun devamı arkadaşlar. Bu videoyu birleştiriyorum. Bu videonun devamı aslında arkadaşlar. Şimdi ben ikinci yarıda arkadaşlar bir değişiklik yapmak istiyorum. De Bruyne'yi oyuna sokmak istiyorum. Zielinski iyi ama iyiydi ama yoruldu, çok yoruldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Şimdi De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne şarjım az arkadaşlar. Şimdi Nicol, Nicola, Nicola ne Williams, Nico Williams. Şimdi rakip takım atağa çıkıyor ama biz izin vermedik. Rakip takım topu kaptı. Sonra biz kaptık. Şimdi De Huijsen defans arkadaşlar. Çok güzel pas şimdi de. Daha iyi olmadı. Offside. Ne, neresi offside bu Allah aşkına ya. Neresi offside bu ya? Ya bakın şu an var ya, sinirimden elim ayağım titriyor ya. Arkadaşlar videoyu durdurdum. İnşallah bu, bu videoyu güzel yapabilirim. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Şimdi ikinci videoyu açtım. Bak, atağa çıkamadık. Evet arkadaşlar, rakip takım Lionel Messi ile atağa çıkıyor. Da bizim oyuncular niye basmıyor? Oğlum gelsenize yardıma. Yardıma gelin. Heh, aferin bak herkes. Kerkez. Kerkez. Ya ne yapıyorsun? Kerkez. Hadi Kerkez. Hadi Kerkez. Hadi verdi şimdi pasını Dahari. Dahari. Maktar Dahari. Dahari geçti. Dahari. Kaleci. Oha.
Arkadaşlar şu an çok fena şaşırıyorum. Kaleci çok iyi arkadaşlar, onların kalecisi. Bizim kaleci bir kurtarış bile yapmadı. Rakip takım beş kurtarış yaptı kalecisi. Çok iyi kalecileri. Evet, şimdi Antonio Silva verdi. Nico, Nico Williams. Nico Williams. Nico Williams. Ya ne yapıyorsun? Ayaksız Nico Williams. Para verdim sana ya. Şerefsiz Nico Williams. Burada arkadaşlar ufak kamera değişikliği yaptım. Böyle oynayacağım. Böyle daha güzel bence. Canlı yayın gibi. Bu kadar. Hata. Şimdi arkadaşlar Nico Williams hata çıkacak. Nico. Nico. Nico ortaya. Evet arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz maça. Nico Williams. Yeneceğiz bu maçı arkadaşlar. Yani şu an rahatım. Evet arkadaşlar. Şu an oynuyoruz. Pedri. Pedri buradan vurur. Pedri. Pedri ya, Donnarumma yeter ya. Donnarumma yeter arkadaşlar, şu kurtarışa bakın. Şu kurtarışa bakın. Pedri de güzel şut çekmiş ama şu kurtarışa bakın. Öf. Evet arkadaşlar, korner korner Messi korneri açtı. Lamine Yamal. Lamine Yamal. altı sıfır. altı sıfır Lamine Yamal. Pep Guardiola seviniyor. Keltoş'um benim seviniyor. Evet, böyle güzel bir orta açtık Lamine Yamal. Çok güzel attı arkadaşlar Lamine Yamal. Evet, santra kullanıyorlar. Şimdi Dahari alamadı o topu. Basın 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 basın. Basın gençler. Evet hadi. Son dakika bir gol daha atarız. yedi sıfır olur. Hadi. Evet hadi. Ve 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 maç bitiyor. altı sıfır yeniyoruz. altı sıfır yeniyoruz ve arkadaşlar tabii ki de silmiyoruz Messi'mizi. Ee, arkadaşlar videom bu kadardı. İnşallah güzel bir video çekmişimdir. Ee, sizi seviyorum. Ne olur böyle küçük kanallara destek olun tekrardan diyorum arkadaşlar. Hayalim ünlü bir YouTuber olmak arkadaşlar. Küçükken ünlü bir YouTuber olmak arkadaşlar. Ne olur yapın bunu. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.